Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞAN İLETİŞİM arkadaşlar. Oppo Reno beş Lite sim kartı ve hafıza kartını nasıl takılır size onu göstereceğim. Cihazımızın sol tarafındaki sim kart tepsisinin yuvasını gördüğünüz gibi şöyle sim iğne açacağı ile boş kısım yere iteliyoruz. Hafif, gördüğünüz gibi tık sesi gelene kadar. Daha sonra yavaş bir şekilde cihazımızın sim kart tepsisini çıkarmış bulunmaktayım. <clears throat> Hafıza kartı büyük kısmı şu tarafa gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sim kartı nano olacak. Zaten şu anki yeni çıkan sim kartlar üç etaplı: nano, mikro ve bütünleştirilmiş. Evet, gördüğünüz gibi şimdi sim kartın gelmesini bekliyorum. Evet, şu an gelmiş bulunmakta. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.